Hepinize merhaba arkadaşlar. Panini Futbol Kartları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA üç yüz altmış beş çıkartmaları açacağız iki bin yirmi ikinin. E, fiyatı otuz yedi buçuk lira, şöyle göstereyim. Uzun sürenin ardından tekrardan video atmaya başlıyorum. Evet, hemen açılıma başlayalım. yirmi beş çıkartma var. Fiyatlar çok pahalanmış yani. Evet. Paketleri göstereyim şöyle. Evet, ilk paketten başlıyorum. Böyle bir şey çıktı. Bernat ve Sergio Ramos. Evet, Tielemans ve diğer ikinin ismini okuyamayacağım. Böyle bir takımdan çıktı. Ve böyle bir logo. Evet, stickerlar güzel olmuş. Beğendim. İkinci paketimize geçelim. Evet, Eric Garcia ve Gerard Pique. Shaqiri ve Mendes. Xavi Simons ve Marquinhos. Philip ve Rice İngiltere'den. Ve İngiltere'den Luke Shaw ve Kyle Walker. Evet. Şöyle göstereyim. Jorginho ve N'Golo Kante. Thorgan Hazard ve diğer ikinci ismini okuyamayacağım. Naby Keita ve Milner. Ve Milan'ın forması. Güzel bir kart. Evet, dördüncü paketimiz. Tolisso ve Sané. Böyle bir şey çıktı. Ve Robert Lewandowski. Güzel bir sticker. Şöyle koyalım. Skriniar ve Barella. Phil Foden ve İlkay Gündoğan. Ve son paketimizdeyiz arkadaşlar. Evet, Greenwood Rising Star. Güzel. Phil Foden Rising Star. Joao Felix Rising Star.
Evet, böyle bir şey çıktı. Ve son olarak da böyle bir Shakhtar Donetsk'ten Rising Star kaleci kartı. Stickerlar güzel arkadaşlar. E, fiyatı pahalı ama yani değer mi bilmiyorum. E, sizin için aldım bugün. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.